Ben ben askere gidiyorum artık. Ben seni sevmeye, seni sevmeye ikna edemedim. Şu anda şu, şu anda yağmur yağıyor ve ben yağmur altında ve ben yağmur altında duramıyorum. Ben sana ben sana yağmur altından geçmedim değil mi? Çünkü güzelliğin bozuluyor. Ben sevgiyi sevdim ama aşkımı sevemedim. Bir bir kader varsa sen o sen o kaderi sen o kaderi başka birine veremezsin. Sevgiyi sevmiştim ben ama kaderi sevmemiştim. Ben burada ben burada ağlarım, gözyaşı dökerim ama senin için o kaderi dökemem ben. Ben seni seni unutmak kadar o seni unutmak kadar o kadar kolay mı? Bir bir kızı bir kızı aşık bir kıza aşık olmak o kadar kolay mı ki? Sen sen o kıza sen o kıza aşık olamazsın ki. Neden neden diye sordu. Çünkü ben aşık olamıyorum. Ama aşık olmayı bilmiyorum ki. Ben aşık olmayı bile bıraktım. Bulutlara bakıyorum, bulutlar bana bakar. Bir kırmızı bir kırmızı gülleri ben ona veririm, o bana aşık olur. Değil de değil de o kalbindeki gönlü başkasına veremem. Sevgiyi düşünmüştüm ama o sevgi bana, ama o sevgi beni çok sevdi.
Tamam.